Ya münafıkların azgınlığına bak ya bak. Resulüm, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu Tebük seferine çıktığında münafıklardan bir taife Resulullah hemen önünde yürüyorlar. Resulullah buradaysa birkaç metre, üç, üç metre falan ileride yürüyorlar. Kendi aralarında alçakça münafıkane homurdanıyorlar. Diyorlar ki bak Resulullah hitaplarına bak. Haşa şu adam Rum saraylarını, Rum sarayı dedi derin devletin kalesi ve sağlam kalelerini fethedeceğini zannediyor diyor. Bir de peygamberin ordusuna katılıyor bak. O nerede? Şam'ın sarayları nerede diyor. Sonra Şam'a kafayı takıyor. O devrin Amerika'sı Şam. Orası İngilizlerin devleti Rum'da, öyle düşünün. Sırıtarak, tepişerek yolda gidiyorlar. Cebrail aleyhisselam kanalıyla Cenab-ı Allah konuşmalarını bütün detayla bildiriyor Resulullah'a. Resulullah yanlarına çağırıyor. Niye böyle çirkin bir konuşma yaptınız diyor. Çok şaşırıyorlar tabii onlar. Biz sadece yolculuk zorluğunu hissetmeyelim diye birbirimize şakalaşıp eğleniyorduk. Başka bir maksadımız yoktu diye Allah adına yemin ediyorlar. Tövbe Suresi altmış beş sonra Peygamberimizin üstüne vahiy iniyor. Bu konuşmaların üstüne. Biz dalmış oyalanıyorduk derler. De ki Allah ile, bak de ki Allah ile, onun ayetleriyle ve elçisiyle mi alay ediyordunuz diyor. Münafıklar böyle bak ahlaksız bakıyor, üç dört metre ilerisinde Resulullah hemen yanında alay ediyor. Ama bak Allah için cihada çıkıyorum diyor. Müslümanlarla beraberim diyor. Görüyor musun alçağı? Yani o kadar fark edilmiyorlar. Tabii bu peygamberimin değerini artırıyor.
Evet inşallah.
Çünkü sürekli akıp gitse, sürekli başarı, sürekli bir engel yok. İçeride zafer, dışarıda zafer, içeride destek, dışarıda destek. Sevap olmaz. Çok az olur. Resulullah makamını artırmak için Cenab-ı Allah bunları yaratıyor ve Sonradan gelecek münafıkların özeti olarak olay meydana getiriliyor. Çünkü münafıklar binlerce yıldan beri faaliyet yapmış şeytanın tayfesi.
Evet.
Fakat münafıkta telaşlı olmamak lazım. Müslümanlar çok heyecanlanıyorlar münafık gördüklerinde. Aceleci davranıyorlar. Halbuki Kur'an'i abluka metodu vardır. Kur'an'ı yönden ablukaya alırsın.
Evet.
Telaş da etmezsin. Çünkü o ablukayla gittikçe sıkışacaktır.
Evet.
Eğer ruhunda şeytan tamamen şehrini kurmadıysa o açıklamalarla ruhunu kurtarması beklenir.
İnşallah, evet.
Eğer kurtaramıyorsa, daha önce de söylediğim gibi o habisat, şeytani ruh o Kur'an kalesinin içerisinde çürür ölür.
İnşallah.
Şu an bunun zaten büyük imkanı var ahir zamanda. İnternet var, televizyonlar var, radyolar var, kitaplar var, C D'ler var. Sırf internet bile çok büyük bir imkan.
İnşallah.
Münafıktan bir an önce kurtulmak değil de münafıktan ibret alıp imanı inkişaf çok önemlidir. Münafıktan kurtulmak çok kolay bir yöntem. Ya bir daha görüşmezsin, biter. Ama görüşüp Kur'an'la onu eğitip Kur'an'ı hem kendini öğrenip hem ona uyararak
İnşallah.
muazzam inkişaf edersin. Gönderirsen inkişafın durur.
Evet.
Bazı Müslümanlar aceleci oluyor. Hemen işte gönderelim gitsin. E sonra nasıl sevap alacaksın? Münafık ayetleri nasıl okuyacaksın?
Evet.
Hazır münafıklar işte yanında. Değil mi? Anlat, oku, izah et ve sen kendine de bak. Yani çünkü kendinden ilgili yönü çok çok fazla olur.
Evet.
Münafıkta alamet var doğru ama iyi bir bak bakayım sende de var. Az veya çok sende de var.
Evet.
E ne güzel işte kendini temizliyorsun o vesileyle.
İnşallah.